Merhabalar. Son zamanlarda da gündemde olan Bodrum'daki altyapı çalışmalarıyla ilgili üyelerimizin mağduriyeti açısından bir açıklama gereği yapma duyduk. Dün Bodrum Otelciler Derneği'nde yayınlamış olduğu bir basın bildirisi vardı. Biz de Türkiye Seyahat Acentaları Birliği olarak kendi üyelerimizden almış olduğumuz şikayetler üzerine böyle bir açıklama yapma gereği duyduk. Yani biz tabii ki Bodrum'un altyapı çalışmalarının yapılmasını doğru buluyoruz. Gerek Aydem, gerek Muski'nin yapmış olduğu altyapıları yenileme veya kabloları yer altına alma çalışmalarını doğru buluyoruz. Ancak zamanlama açısından biz bundan turizmciler olarak mağdur oluyoruz. Turistler de mağdur oluyor. Yarımada'nın belli bölgelerinde bu çalışmalar yapılıyor. En son zamanda da Mümtaz Ataman Caddesi'nde yapılan çalışma şu anda liman bölgesiyle ve İçmeler bölgesiyle olan trafikte yolcularımızı taşımakta aksamalar yaşıyoruz. Ve burada da üyelerimizin şikayetleri var. Tabii bu çalışmalar yapılabilirdi. Niye Ağustos ortasında yapılıyor veya niye yüksek sezonda yapılıyor? Bunu bize henüz açıklayan olmadı ama tabii ki bir şeyin zamanlaması ve daha önceden bütçelendirmesi vardır. Bunlara katılıyorum. Bu açıdan da buna dikkat edilmesi gerektiğine de inanıyorum. Ama bizim bu mağduriyetten dolayı da milyonlarca dolar tanıtım yaparak getirmiş olduğumuz turistler de mağduriyet yaşamasıyla bu mağduriyeti turistler de yaşayınca reklamasyonlar alıyoruz ve bunlar bizi ters yönde etkiliyor. Aslında yani bir yandan bir şeyi zamanında yaparak bütçeden bir şey kaybetmek istemiyoruz ama diğer yandan da geleceğimizle ilgili turistlerden almış olduğumuz şikayetten dolayı kaybı oluyoruz. Örnek veriyorum, yarın Bodrum Limanı'na çok büyük bir gemi yanaşacak. Burada bizim bir seyahat acentamız 800'e yakın yolcuyu Bodrum şehir merkezini ve kalesini gezdirmek için araçlarla oraya hareket edecek ve o trafikte o otobüsler nasıl dönecek veya nasıl taşınacak? Şu anda böyle bir sıkıntı yaşanıyor. Bunun gibi aynı şekilde İçmeler bölgesinde hareket eden otobüsler, otellere yolcu taşıyan otobüsler de sıkıntı yaşıyor. Biz bu açıklamayı şu açıdan yapıyoruz. Yani yetkililerden de bu konuda hassas davranmalarını tabii ki onlar da düşünüyordur ama bu hassasiyetimizi özellikle dikkate almalarını istiyoruz. Burada hem turist hem turizmci hem de buranın yereli mağdur olmasın istiyoruz.
Yarınki sevkiyat, daha doğrusu gelen turistlerle ilgili olarak bir önlem alındı mı yetkililerle, yani Bodrum Belediye Başkanı ve Bodrum Kaymakamlığı ile görüştünüz mü? Konuyla ilgili bir şey yaptınız mı?
Yok, biz görüşmedik. Kendi üyemizin başvurusu oldu ama yani bugünden yarına yol kapatılır veya işte bir şey olur diye bir şey görmüyorum.
Veya Aydem'le?
Yani ya. Öyle bir bize bir cevap veya bir duyum gelmedi. Sadece yarınki gemi konusu da değil. Yani bugün o bölgede yürürken altyapı çalışmalarının yoğun bir şekilde yapıldığı yerde araç trafiğinin tıkandığı, işte 10 dakikada gittiğiniz yeri yarım saatte gittiğiniz zaman sıkıntı yaşıyoruz bununla ilgili olarak.
Ömer Bey, siz neler söyleyeceksiniz?
Önceki günlerde Boder olarak ilgili kurumlara hitaben bir basın açıklamasını yaptık. Ses getirildi. İlgili kurumlarla temasa geçtik. İlk başta da Aydem yetkililerle görüşme sağladım. Belli bir konuda projeyi anlattılar bana. Projeyi anlatınca da açıkçası biraz şaşkınlığımı gizleyemiyorum. Çok zor bir proje. Çünkü geniş kapsamlı bir proje. 2 ay boyunca süreceğini söylediler. Ben tahminen bana göre 4 ayı da bulur diye düşünüyorum. Bunu da söylemekte de zorundayım. Sizlerle paylaşmak zorundayım. Şeffaf olmak zorundayım. Hepimiz de bu konuyu da çok ciddiyete davet etmek istiyoruz. Aydem'de yapmış olduğum telefon görüşmelerinden sonra da özür mektubu şeklinde bir bildiri yaptılar. Sayın işte Fatih Bey'in, işte Bodrum gündemdeki Fatih Bey'in de mağduriyetini işte dile getirdiler. Yani özür dilediler. Ama sonuç olarak da iyi gitmiyoruz. Orada biliyorsunuz bu yıl kruz gemileri geldi ve geliyor. Orada da yolcu kapasitesi çok iyi, olumlu. Ama buradaki trafik akışı, yani kruz gemilerinden gelecek olan kişilerin işte şehir merkezine gidişinde çok büyük bir zor durumda kalacaklar. Lütfen zamansız, plansız olan şeyi durdurulmasını talep, yani açıkçası rica ediyoruz. Bunu belli bir, yani Ekim ayı ya da Kasım ayına atmasını istiyoruz. Ondan sonrasını <laughs> razıyız yani. Lütfen bizi dinleyin, lütfen bizi anlayın. Sayın Başkanımız da dediği kesinlikle şiddetle katılıyorum. Çünkü yapılan bu işlemler bir sonraki 2023, 2024, 2025'i de etkiliyor. Bunu da söylemek zorundayım. Teşekkürler.